Merhaba, ben Nesibe. Yeşilin Elinden YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle kızılcıklı portakallı kek tarifi paylaşıyorum. Eğer siz de meyve parçacıklı kekleri seviyorsanız, portakallı farklı bir kek tarifi arıyorsanız bu tarif tam size göre. Umarım videoyu izlerken keyif alır, beğeni ve yorumlarınızı da benimle paylaşırsınız. Kızılcıklı portakallı kekimiz için öncelikle kızılcıklarımızı hazırlayalım. Ben bu videoyu aylar öncesinde çekmiştim ve o zaman taze kızılcık henüz çıkmamıştı. O yüzden kuru kızılcık kullandım. Siz elinizde varsa taze kızılcıkla da yapabilirsiniz. Bir avuç dolusu kuru kızılcığı oda sıcaklığında suyla ıslayalım ve bunu bir kenara alalım. Ve biz kekimizin hamurunu hazırlayalım. Bunun için derin bir karıştırma kabının içerisine 100 gram tereyağı alalım. Tereyağımızın oda sıcaklığında ve artık iyice yumuşamış olmasına dikkat edelim lütfen. Ve tereyağımızın içerisine klasik su bardağıyla 1,5 su bardağı şeker koyalım. Biz keki çok aşırı şekerli sevmediğimiz için 1,5 su bardağı kullandım. Eğer siz biraz daha şekerli olsun istiyorsanız üzerine 1-2 yemek kaşığı daha şeker ekleyebilirsiniz. Ve bir paket de vanilya ekleyelim. Ve bu üçünü 1-2 dakika mikserimizle çırpalım. Ben videoyu çekerken tereyağım tamamen yumuşamamış. O yüzden tam bir krema haline almadılar. Eğer sizin tereyağınız çok daha yumuşak olursa o zaman şekerle birlikte krema kıvamını aldığında daha güzel olur. Tereyağı ve şekeri mikserle mümkün olduğunca karıştırdıktan sonra içerisine 3 tane yumurta kıralım. Bir fiske tuz koyalım. Ve dolu dolu 4 yemek kaşığı yoğurt koyalım. Klasik bir çay bardağıyla yarım çay bardağı sıvı yağ koyalım. Sıvı yağ olarak zeytinyağı kullanırsanız çok daha farklı bir lezzeti oluyor. Çok daha güzel bir lezzeti oluyor. Ama istiyorsanız ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Yarım çay bardağı sıvı yağımızı da ekledikten sonra mikserimizi çalıştırmadan önce şöyle bir karıştıralım ve sonra mikserimizin yüksek devrinde bütün malzemeler güzelce bütünleşene kadar iyice çırpalım. Ben kızılcıklı portakallı keklerle ilk defa Chicago'da yaşadığım yıllarda karşılaşmıştım. Özellikle yılbaşı dönemlerinde pastane ve kafelerde sık sık görülen bir kektir. Ben de bu videoyu aylar öncesinde çekmişim. Ama pek çok diğer videom gibi ancak düzenleyip kanalıma koyma fırsatı bulabildim. Sıvı malzemeleri böyle çırpıp nispeten homojen hale getirdikten sonra bir tane portakalın kabuğunu rendemizin ince tarafıyla güzelce rendeleyelim.
Portakal kabuğunu rendelerken lütfen portakal kabuğunun beyaz kısmına çok inmemeye çalışalım. Daha çok yüzeyinden sadece turuncu kısımlarını rendeleyelim. Çünkü eğer çok derin rendeler ve portakal kabuğunun artık beyaz kısmına inersek o zaman bu kekimizin tadını acılaştıracaktır. Ve bu portakal kabuklarını da spatula yardımıyla şöyle güzelce bir karıştıralım. Daha sonra rendelemiş olduğumuz portakalın suyunu sıkalım ve bu portakal suyunun tamamını kek harcımızın içerisine koyalım. Ben portakal suyunu sıkarken sıkacağın üzerinde birikmiş olan portakal parçacıklarını da genellikle kekin içerisine koyuyorum. Böylelikle portakalın tadı biraz daha baskın olmuş oluyor. Ama siz isterseniz koymayabilirsiniz. Kek harcımızı spatulamızla şöyle bir karıştırdıktan sonra yine klasik su bardağımızla 3 su bardağı un koyalım. Ve bir paket kabartma tozu koyalım. Bu malzemelerimizi önce mikserimizi çalıştırmadan yavaşça karıştıralım. Sonra da mikserimizin yüksek devrinde güzelce 1-2 dakika karıştıralım. Kek hamurunuzun kıvamı kullanmış olduğunuz yumurtaların büyüklüğüne ve kullanmış olduğunuz portakalın su oranına göre değişeceği için eğer kekinizin kıvamı çok yoğun olmuşsa üzerine biraz daha portakal suyu ya da biraz süt ekleyerek kekinizin kıvamını istediğiniz kıvama getirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi benim kekimin kıvamı koyu olduğu için ben biraz daha portakal suyu ekledim ve karıştırmaya devam ettim. Türkiye'de kek yapılırken içerisine pek tereyağı kullanılmıyor. Genellikle sıvı yağ ile kekler yapılıyor. Amerika'da ise keklerde neredeyse hiç sıvı yağ kullanılmıyor. Onlar da hep tereyağı ile yapıyorlar ve Amerikalıların kekleri çok daha yoğun kıvamlı oluyor. Yani hamurun kıvamı da Türkiye'de yapılan keklere göre çok daha yoğun kıvamlı oluyor. O yüzden çok daha tok kekleri oluyor. Ben öncelerde bu kek tarifini Amerikan tariflerine göre yapıyordum. Yani sıvı yağı olmadan, yoğurdu olmadan daha çok tereyağı ile yapıyordum. Ama daha sonra Türk ve Amerikan tariflerinin ortasını bularak zaman içerisinde bu tarifi elde ettim. Ve tadını ve kıvamını da çok beğendiğimiz için defalarca yaptım. Bizim evimizde çok da severek yenilen bir kektir. O yüzden sizinle de paylaşmak istedim. Kekimizi güzelce karıştırdıktan sonra gördüğünüz gibi bir kıvam elde ettiğimiz zaman önceden yağlamış ve unlamış olduğumuz kalıbımızın içerisine kekimizin birazını koyalım. Sonra içerisine suda bekletmiş olduğumuz kızılcık kurularını koyalım.
Biraz daha kek hamurumuzdan koyalım. Yine kızılcıklardan koyalım. Biraz daha kek hamuru koyup yine kızılcıklardan koyarak böylelikle bütün kızılcıklarımızı ve kek hamurumuzu tamamen kek kalıbının içine koyana kadar devam edelim. Ve en sonda da spatulamız yardımıyla çok derine gitmeden kızılcıklarda hamuru şöyle hafifçe karıştıralım. Ve hazırlamış olduğumuz kekimizi önceden ısıtılmış alt üst ayar fırında 170 derecede 40-45 dakika kadar pişirelim. Fırının ısısı çok yüksek olmadığı için daha uzun süre daha yavaş yavaş içini çeke çeke pişecek bir kek bu. Herkesin fırın kapasitesi, kullandığı kek kalıbının yüksekliği, derinliği değişeceği için pişme süresi hakkında kesin bir şey söyleyemiyorum. Benim fırınımda ve benim kullandığım kek kalıbında 45 dakikanın sonunda kek pişmişti. Siz kekinizi 35-40 dakika sonra kontrol edin. Kürdan testi yapın. Kürdanınız temiz çıkarsa artık fırından çıkarabilirsiniz. Kekimiz fırından çıktıktan sonra bir 5 dakika fırın kalıbının içerisinde bekletelim. Ama 5 dakika sonra kalıptan çıkartalım. Aksi takdirde kalıbın içerisinde kekimiz terleme yapacaktır ve hamurlaşmaya başlayacaktır. Kekimizi kalıbımızdan çıkartıp güzelce dinlendirdikten sonra üzerine istediğimiz süslemeyi yapalım. İster pudra şekeriyle ya da isterseniz benim gibi kek sosu yaparak gönlünüzce süsleyebilirsiniz. Ben süslerken kek sosu yaptım. Üzerine de yine kurumuş kranberiler ve çam fıstıkları kullandım. Umarım bu tarifi beğenmişsinizdir ve siz de bu güzel tarifi evlerinizde yapar, çay ya da kahve yanında dost sohbetleriyle birlikte afiyetle yersiniz. Beğeni ve yorumlarınızı da benimle paylaşırsanız beni mutlu edersiniz. Emeğimi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bu tarifi başkalarının görmesini istiyorsanız tarifimin linkini paylaşmayı, mutfağımda pişen diğer lezzetlerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup zil sesini açmayı lütfen unutmayın. Başka tariflerde buluşmak üzere, sevdiklerinizle birlikte afiyetle kalın.